Sayın savcılar, korkmayın. Korkaklar adalet dağıtamaz. Yeter artık.
Evet, doğru söylüyorsun. Yolsuzluğa karşıyız. Doğru söylüyorsun. Hırsızlığa karşıyız. Çete, mafya, siyaset üçgenine karşıyız. Doğru söylüyorsun. Ruhsar Pekcan'ın bir bakanın kendi bakanlığına, kendi şirketine mal satmasına karşıyız. Karşı olmaya devam edeceğiz. Bir mafya liderinin Türkiye'de cirit atmasına, bir mafya lideriyle bu kadar bir siyasi partinin içli dışlı olmasına karşıyız. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
27 yıl Cumhuriyet Savcılığı yapmış bir milletvekili olarak buradan Cumhuriyet Savcılarına sesleniyorum. Eğer vicdanınız varsa derhal harekete geçin. Aksi takdirde bu devletin çürümesinin ortağı olursunuz.
Mafya, devlet, narko, terör, siyaset, çete, efendim neyse bu yumağın tamamı hakkında verilmiş araştırma önergesini hiç kuşkusuz destekliyoruz. Fakat bunun içerisinde o kadar global bir alana yayıldı ki Kolombiya'dan Mersin'e, Venezuela'dan Lazkiye'ye, efendim Kıbrıs'tan başka bir yere, Birleşik Arap Emirlikleri'ne kadar adeta dünyayı bir çete, dünyayı bir mafya, terörü örümcek ağıyla örülmüş durumda. Şimdi bunlar vaktiyle bakın, bu çetenin başlarından birisi olan Mehmet Ağar vaktinde suçunu itiraf etti. 1000 operasyon yaptık dedi. Bu 1000 operasyondan birinin şimdi dışarıya tasfiye edilip dışarıya kaçan çete tarafından söylenen Gazi katliamıdır. Biri Madımak katliamıdır. Biri Ümraniye katliamıdır. O dönemde yapılan. 2002'den sonra yapılan Gezi katliamıdır. Ali İsmail Korkmaz'dır, Berkin Elvan'dır. Cemevi'nin bahçesinde polis kurşunuyla katledilen Uğur Kurt'tur. Bunlar saymakla bitmez. Bunlar delilli, ispatlı suçtur. Bunu araştırmamak suçtur. Ve bu dururken 7 Haziran'da kalkıp sıfatınız Yargıtay Başsavcısı ya da ne olursa olsun, Yargıtay Başsavcısı HDP'ye kapatma davası açmakla demokrasiye, insan hak ve özgürlüklerine, Türkiye halklarına karşı suç işlemiştir ve bu suçtan dolayı mutlaka yargılanacaktır. Açık ve net. Bu bir suçtur. Şimdi burada bu Sedat'la ne yapacaksınız siz? Ne istedi de vermediniz ya da o sizden ne istedi, niye anlaşamadınız? Büyük çeteyi çıkardınız da küçüğünü tasfiye mi ettiniz? Hadi Sedat'ı bir şekilde hallettiniz. Sadat'ı ne yapacaksınız? Bir de Sadat'ınız var. Sedatlar ve Sadatların olduğu bir çete mafya yumağı var. Bu çete mafya yumağı suç işlemeye devam ediyor.
Anlık olarak şu anda dehlizlerde, şu anda girift yerlerde suç işlenmeye devam ediliyor. Halkın emeği çalınarak, işçilerin, emekçilerin emeği, yoksulların emeği çalınarak, tehdit yaparak, devlet adına konuşarak. Ya bu hanginizdir bir reis ya? Kaç tane reisiniz var sizin? Büyük reis, küçük reis, ortanca reis, yurt dışındaki reis, saraydaki reis. Nedir bu ortalık reis oldu? Reisliğinde bir ciddiyeti var canım. Ayağa düşürmeyin bu kadar yani ha. Şimdi dolayısıyla değerli arkadaşlar <clears throat> bu FaceTime konuşmalar yapıyor ya. Bakalım.
Tamamlayalım Sayın Bülbül. Peki.
Teşekkür ediyorum. Bu tamamlanacak bir konu değil. Toparlanacak bir konu da değil. Çok dağınık dedim ya, Kolombiya'dan Venezuela'ya, Kıbrıs'tan Lazkiye'ye ve <clears throat> üstelik Venezuela'ya giden sanki mektep medrese görmemiş, konuşma bilmiyor, sesini etmiyor. Yerine babası konuşuyor, diyor ki maske ve kit götürmüştü. Ya tamam, giderken maske ve kit götürdü de gelirken ne getirdi? Şimdi mesele burada. Giderken onu götürmüş olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar, devlet ciddiyeti, hükümet ciddiyeti, Cumhurbaşkanlığı ciddiyeti, İçişleri Bakanlığı Suç İşleri Bakanlığı olmuştur. İçişleri Bakanlığı Suç İşleri Bakanlığı olmuştur. Bu kadar açık. Hiçbir ciddiyet ortada kalmamışken bunu umursamadan yan gelip yatmak, arkasından da HDP'ye kapatma davası açmak ırkçı faşist politikanın ta kendisidir. Bu konu bütün boyutlarıyla araştırılmalıdır. Teşekkür ediyorum.
Bir süredir biliyorsunuz bir mafya aktörünün video görüntüleri Türkiye'nin gündemini belirledi. Milyonlarca kişi izliyor. İzleyemeyenler izleyenlere neler söyledi diye soruyor. Ama Türkiye'nin gündemini belirleyen bu videolara karşı maalesef başta Cumhuriyet Savcıları oturuyor. İddia konusu ilgililer susuyor. İktidar susuyor. Ama bu millet her gün bunu konuşuyor. Değerli arkadaşlarım, bakınız bu iddiaların içinde çok ciddi ithamlar var. Doğrudur, yanlıştır. Ama bunun öncelikle Cumhuriyet Savcıları tarafından araştırılması gerekiyor. Daha doğrusu soruşturma başlatılması gerekiyor. Ama onlar oturmuşlar, talimat bekliyorlar. Değerli arkadaşlarım bakınız.
Bu iddialarla ilgili deniyor ki sadece yani bir mafya liderinin ihbarlarına mı itibar edeceğiz? Değerli arkadaşlar, hukukta şunlar ihbar eder diye bir kural yoktur. Cumhuriyet savcıları ya sadece barolar ihbar eder, sadece muhalefet ihbar eder, sadece sivil toplum kuruluşları ihbar ederse ele alırım diye bir kural yok. Ama yargı sadece yürütme ihbar ederse ele alırım. Kim olursa olsun. Eğer bağımsız ve tarafsız bir yargı varsa bunlar ihbar kabul edilir, soruşturulur, suçsuzlar aklanır, suçlular nereye gidiyorsa gitsin cezalarını çekerler. Hukukun gereği budur. Bu yapılmıyor değerli arkadaşlarım. Hadi yargı bunu yapmıyor. Gelin bu önergemize kabul oyu verin. Bu devleti kirleten, bu devleti çürüten kimse, evet devlet şu anda çürüyor. Araştıralım. Suçsuz olanları aklayalım. Suçluları cezalandıralım. Daha doğrusu yargıya götürelim. Gelin biz araştıralım diyoruz. Bakın 3 yıldır bu kürsüden bas bas bağırdık. Bu yargının sorunları vardır. Bu yargı bağımsız ve tarafsız değildir dedik. Duymazdan geldiniz değerli arkadaşlar. Ve bugün görüyorsunuz yargının halini. Bir suç örgütü ki elemanı devleti suçluyor, devleti tehdit ediyor, devletin görevlilerini tehdit ediyor. Hiç kimse konuşamıyor. Niye? Değerli arkadaşlarım, yapmayın ya. Gelin bakın ki içimizde İçişleri Bakanı örneğin. Ya bir siyasetçini 10 milyar dolar aylık alıyor dedi mafyadan. 10 milyar dolar, 10 bin dolar pardon. Daha bugüne kadar bakın İçişleri Bakanı diyor ki savcı isterse söyleyeceğim. Savcı talimat gelirse saraydan ben soracağım. Kaç gün oldu ya? Kaç gün oldu? Daha hala açıklanmadı. Daha ne bekliyoruz ya? Daha ne bekliyoruz? Yani bakın İçişleri Bakanı şu anda suç işliyor. Türk Ceza Kanunu'nun 279. maddesi çok açık değerli arkadaşlar. Kamu görevlilerinin suçu bildirmemesi suçtur. Yapılmıyor bu. Yazıktır, günahtır. Ya devleti bu hale bakın, devleti Türkiye Cumhuriyeti devletini bu hale getirmek suçtur. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin
Tamamlayalım. Tamamlayalım lütfen.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bakın değerli arkadaşlarım. Burada asıl olan bu mafya iddialarını bu meclis tarafından araştırılmasıdır. Biz eğer bunu yapamıyorsak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çöküşünü, kirlenişini ortak olmuş oluruz bunlara. Gelin bu çöküşün ortağı olmayalım. Gelin bu önergemizi kabul edin, araştıralım. Bundan çekinmeyin. Değerli arkadaşlarım, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti hepimizin devletidir. Buna hepimiz sahip çıkmak zorundayız. En önce de Türkiye Büyük Millet Meclisi sahip çıkmak zorunda. Şu anlaşılıyor. Artık devletin içindekiler siyaset, mafya ve ticaret ilişkisinin içine girmiştir. Bu ilişkinin içine kim girdiyse bu kişiler...
Teşekkür ediyoruz Sayın Zeybek.
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? Seni ne ilgilendiriyor? Bu millet dedi ki ey Ekrem İmamoğlu'na dedi ki ey Ekrem İmamoğlu dedi, sen bu belediyeyi yönet dedi. Çünkü sana güveniyoruz dedi. Senin adayına dedi ki sen yönetme, sen evinde otur dedi. Hadi işine bak.
Sayın Cora, Sayın Cora, Sayın Cora lütfen.
Şimdi nasıl cevap vereyim hanımefendi, sayın vekilim, Allah aşkına söyleyin, ne söyleyeyim?
Sayın Cora,
Geldi, hoş geldin dedim, biliyorum laf atacağını çünkü. Bakın beyefendi laf atma konusunda zaten AK Parti grubunun içerisinde ya bir ya ikinci sırada gelir. Burada gelir oturur, işi laf atmak. Başka bir işi yok zaten. Trabzonlara hizmet derdi de yok maalesef. Geleyim laf atayım, çekeyim gideyim diye uğraşıyor. Neyse şimdi arkadaşlar bakın ya bir komisyon kurulacak, doğru bir komisyon kurulacak. Komisyonun doğru olduğunu söylüyorum. Salih Cora buna bile dayanamıyorsun ya. Biraz sabır lütfen. Aksu çayı kirli akıyor. Aksu çayının temizlenmesi gerekiyor. Ekrem İmamoğlu 2-2,5 yıldır İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Ekrem İmamoğlu'ndan önce İstanbul'u AK Parti yönetiyordu. Ondan önce Refah Partisi, yani sizin genel başkanınız İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Eğer Marmara Denizi bu kadar kirlendiyse son 2 yılın mı suçudur? Son 20 yılın mı suçudur? İlkokul seviyesindeki bir çocuğa, ilkokul 1'e 2'ye giden bir çocuğa soralım. Der ki sadece bir kişinin değil, 20 yıl, 30 yıl hangi partide olursa olsun bunların ortak sorumluluğudur der. Ama Salih Cora'ya sorduğunuz zaman anaokulu seviyesi galiba Ekrem İmamoğlu diyor. Maalesef öyle söylüyor.